Merhabalar, ben Elif. Kanalıma hoş geldiniz. Elif'in Lezzet Evi'ne hoş geldiniz canlarım. Size bugün yine bir ana yemek tarifi vereceğim. Şahane bir tarif olacak yine. Ee, pilav yapacağım bugün size. Maklube pilavı yapacağım. Etli bir pilav olacak bu arkadaşlar. Mutlak ki et olacak. Dana eti, koyun eti altına et olacak. Tavuklu lezzetli olmuyor bu. Biraz etimize, nohudumuza ihtiyacımız var. Şimdi tek tek listemi sayacağım size. Çok yine kolay bir tarif ve çok şahane görünümlü, lezzetli, süper bir ana yemeğimiz olacak. Arkadaşlarım şimdi size tarifine geçeceğim. Evet, sunum budur. Geçelim tarifimize. Evet, tenceremizin içine üç yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Ben göz kararı şöyle üç dört yemek kaşığı sıvı yağ. Etlerimi önceden soteledim. Pişirdim iyice. Etlerimiz pişmiş olacak. Bir kase iki yüz gram kadar, iki yüz elli gram kadar etimiz var. Şurada iki yüz elli üç yüz gram kadar. Etimizi soteledim, hazır pişirdim. Kenara aldım kasenin içine. Şimdi e, ocağa koydum, tavamın içine dört yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Üzerine etlerimi yerleştirdim. Şimdi bunun üzerine kat kat koyacağım. Pirincimi, üç su bardağı pirincimi önceden yıkadım. Sıcak suda bir tatlı kaşığı tuzla on beş dakika beklettim. Yıkadım pirinçlerimi, kurudu. Bu pirincimi şimdi yarısını koyacağım dibine. Malzemem bunlar. Yine bir kase iki su bardağı nohudum var. dört adet havucum var. Evet, havuç dört adet rendelenmiş havuç soteledim. Bir yemek kaşığı yağda soteledim havucumu. Kenara aldım, soteleyip kenara aldım arkadaşlar. Yani hemen hemen hepsi pişmiş oluyor. Pirincim yıkanmış, suda bekletilmiş, süzülmüş. üç su bardağı pirincimiz var burada arkadaşlar. Yarısını koyacağım etimin üzerine. Yarısını öbür katı, diğer katına ayıracağım. Şöyle kenarlara gelecek şekilde iyice yayalım. Hafifçe bastıralım kaşığımızdan, yerleştirelim pirinçlerimizi ki e, şey yapsın, tutsun birbirini. Kaynarken dağılma olmasın. Fazla da bastırmayın, taş gibi olmasın pilavınız. Evet, ben pirincimin yarısından birazcık fazlasını aldım şimdi tenceremizin içine. Yerleştiriyorum arkadaşlar içine. Şimdi sırayla katlarına geçeceğim. Havucumu koyacağım şimdi. dört adet havuç. bir yemek kaşığı sıvı yağda hemen bir beş dakika soteledim. Evet. Havucumu da dökeceğim arkadaşlar içine. Kat yapacağım şimdi. Kat kat olacak pilavımız. Kat kat lezzet. Kat kat böyle üst üste koyacağız. Yani istediğiniz, siz normalde şey yapanlar da var bunun arasında. Sebze kızartıp koyanlar da oluyor. Patates, patlıcan falan da koyanlar oluyor. Ben bu şekilde seviyorum. Ee, patlıcanla da güzel olur. Onu hiç denemedim ama eminim güzel olacaktır patlıcanla da.
Patlıcanları dilim dilim kızartıp aralarına yerleştiriyoruz. Patates yerleştirebiliyoruz. Ben havuçlu, etli, nohutlu yapacağım bugün sadece. Evet, dört adet sotelenmiş havucumu pirinçlerimin üzerine yaydım arkadaşlar. En alt zeminime etlerimi koydum. Pişmiş etlerimi koydum. Onun üzerine pirincimin yarısını koydum. Bu arada pirincimiz üç su bardağıdır. Onun üzerine sotelenmiş havuçlarımı koydum arkadaşlar. Şöyle kenarlara falan görünüm amaçlı görünsün diye kenarlara biraz ittirdim. Ve üzerine hafifçe bastıracağım. Evet, havuçlu katmanımız da bitmiştir. Şimdi sırayla arkadaşlar diğer kalan pirincimi yerleştireceğim. Bu şekilde. Siz bu havucun üzerine direkt nohutlar da koyabilirsiniz. Ben nohutları en üst katına koyacağım. Geçen yaptığımda ben önce yaptığımda şey yapmıştım. Havucun üzerine koymuştum şeylerimi, nohutlarımı. Üzerine pirinçleri koymuştum. Öyle de şahane olmuştu. Şimdi koymuş bulundum. Böyle de olur, öyle de olur. Yani isteğe bağlı. Siz isterseniz direkt havucun üzerine koyun. Evet, burada bir dolu yemek kaşığı tereyağım var arkadaşlar. Parçaladım tereyağımı ben. Şöyle aralarına atacağım lezzet amaçlı. Zaten, zaten etimizi yağ ile sotelediğimiz için orada atmıştım ben yarım kaşık tereyağı. Biraz sıvı yağla sotelemiştim etlerimizi. Alt zemine de koydum dört yemek kaşığı sıvı yağ. Bir de yine bir dolu yemek kaşığı tereyağı arasına pirincin üzerine sepeledim. Şimdi arkadaşlar nohudumuzu koyacağız. Son zemin. Bu da son katımız oluyor. Evet, koyduk nohudumuzu da. Şöyle bir düzelteceğim sağını solunu. Şöyle hafifçe bastıracağım üzerine. Tutsun birbirini, dağılma olmasın, pilavım da güzel tutsun diye arkadaşlar. Şimdi tuzunu koyacağım. Birazcık karabiber koyacağım üzerine. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz koyacağım arkadaşlar. Anca alır. Çünkü pilavımız e, oldukça tuzu seven bir yemektir. Yarım daha koyacağım. Evet, bir buçuk yemek, bir buçuk tatlı kaşığı tuz koydum ben pilavımıza. Bir çay kaşığı karabiber koydum üzerine. Benim et suyum yoktu hazırda arkadaşlar. Et suyu koyabilirsiniz. Bir bardak iki bardak içine ya da bulyon da koyabilirsiniz. Ben direkt normal sade yapacağım bugün. Et suyu da çok güzel tadı oluyor. Burada dört su bardağı suyum var. üç su bardağı pirince dört su bardağı suyum var. Tam geliyor arkadaşlar. Bu şekilde suyumuzu da koyalım üzerine gezdire gezdire yavaş yavaş.
Evet, suyumuzu da koyduk arkadaşlar. Şimdi kapatalım ağzını. Önce bir altını açacağım. Tam zaten suyumuz sıcak olduğu için hemen kaynamaya başlar başlamaz altını kısacağım. Yavaş yavaş on beş dakikada pişecek yemeğimiz. on beş dakika pişme süresi var. Evet, pirinçlerimiz yumuşayınca altını kapatacağım. Üzerine bir kağıt havlu ya da bir e, mutfak havlusu serip bir on beş dakikada öyle dinlendireceğim. En az beş on dakika dinlendirin pilavınızı. Ben on dakika dinlendirdim. Ve şimdi sunuma geçeceğiz arkadaşlar. Tepsiye çevireceğim. İnşallah tüm halde çıkar. Zaten çıkıyor. Etlerini fazla dibine yapıştırmazsak. Evet arkadaşlar, çevirdim pilavımı. Maklube pilavımız hazırdır. Evet, buyurun lezzet bombasına. Şahane bir ana yemek yaptım sizler için yine bugün. Maklube pilavı. Üzerine bir yemek kaşığı e, kuş üzümüyle, e, bademim yoktu benim. Şu an fıstık yaptım ben. Soteledim onu da çok az, bir yarım yemek kaşığı yağda. Onları da üzerine gezdireceğim. Evet, böyle arkadaşlar, budur. Yanında ayranla, turşuyla servis yapabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlarım. Afiyet olsun.